Bir e, bağlantımız var. Arzu ederseniz devam edelim e, kaldığımız yerden.
Peki, tamam,
Profesör Doktor Haydar Sur. Efendim e, hoş geldiniz canlı yayına.
Hoş bulduk efendim.
Kusura bakmayın biraz
Hepinize saygılar sunuyorum, selamlar sunuyorum.
kusura bakmayın biraz beklettik hocam. Şimdi koronavirüsü haliyle koronavirüsü konuşuyoruz.
Estağfurullah.
Dünyadaki ve Türkiye'deki mevcut durumunu konuşuyoruz. Siz nasıl bir okuma yapıyorsunuz şu anda hem Türkiye hem dünya ile ilgili?
Ee, efendim şimdi e, stüdyodaki saygıdeğer araştırmacılara, bilim e, insanlarına selamlar ediyorum. E, çok yerinde analizler yaptılar ve dünyanın e, genel bir resmini ortaya koydular. E, ben e, tabii bu beklenmedik yerden vuran bu virüsün Türkiye'deki gidişatını e, daha çok merak ettiğimiz için ben oraya yönelik bazı küçük analizler yaptım. E, pozitifler içinde vefat edenler günlere göre değişmekle beraber e, bize verilen günlerde en yüksek seviyeye üç, yüzde üç virgül ikiye ulaşmış. En düşük seviyede de sıfır virgül seksen iki arasında olmuş. Yaklaşık e, ortalamada iki, e, yüzde iki virgül sıfır otuz e, gibi bir şeyde kalmış. Dünya ortalamasından daha düşük bir ölüm e, şeyi bu. Ben e, dünyanın ortalamasına da baktığımda e, o üç Nisan itibariyle yüzde e, toplam pozitifler içinde ölenlerin e, oranının yüzde beş virgül üç olduğunu, Türkiye'nin buna göre e, daha şanslı olduğunu e, görüyorum. Biz aslında e, genç nüfus olmanın e, avantajını kullanıyoruz burada. E, şu klasik bilgiyi tekrarlamakta fayda var. Bu dediklerimin daha kolay anlaşılabilmesi için.
Evet.
Karmaşık şeyler söylemek istemem e, izleyicilerimize, konuklarımıza. E, genelde po- e, pozitif olanların yüzde kırkı bunu kendisinin pozitif olduğunu bilmeden e, geçiriyor. Hasta da olmuyor. E, diğer bir yüzde kırk ise çok hafif e, ayakta ya da evinde ufak tefek e, yakınmalarla üç beş günde atlatarak geçiyor. Yüzde seksen böyle. Kalan yüzde yirminin yüzde on beşi de hastane ortamına ihtiyaç duyan şikayetler e, ve hastalık tablosuyla bize geliyor. Geri kalan yüzde beşlik kısım ise yoğun bakımda desteğe ihtiyaç duyacak ağırlıkta oluyor. Bu yüzde beşin de yüzde iki buçuğunu kaybediyoruz. Bu genel bilginin şimdiye kadar şaşmadığını, bu meyanda gittiğini, bu minval üzere gittiğini, hatta biz de bu yüzde iki buçuk değil yüzde iki virgül sıfır üç yani yüzde iki düzeyinde yarım puan daha aşağıda gittiğini görüyoruz. Vakaların çok artıyor olması beni korkutmuyor.
E, vakalar tespit edilirse daha iyi olur. Zaten e, biraz önce Sağlık Bakanımız açıkladı. Sizde de altyazı olarak geçti. E, İstanbul'da yapılan çalışma bir kişi ortalama on altı kişiye bulaştırıyor. Biz bu vakaları tespit etsek de bu bulaştırma olacak, <clears throat> tespit etmesek de olacak. O halde ne kadar çok vaka bulabilirsek o kadar önlemlerimizi ortaya koyup daha akılcı hareket etme imkanımız olacaktır. Esasında bizi daha kritik olarak düşünmemiz gereken yoğun bakıma yatırılanlar ve vefat edenler. Çünkü bunlar kendi başının çaresine bakamayacağı için mutlaka hastanelere gelecek ve kayıt sisteminin dışında kalamayacaklardır. Orası bize daha net görüntü veriyor o açıdan. E, vefat edenlerin sayısı bugün itibariyle e, dört yüz yirmi beş olarak açıklandığına göre vaka sayımızda e, test pozitif çıkan da yirmi bin dokuz yüz yirmi bir olarak verildiğine göre eğer yirmi bin değil de pozitifler daha da fazlaysa demek ki vefat etme oranı daha düşüktür.
Evet.
O zaman daha e, iyimser bir tabloya doğru gidebiliriz. Ama pozitifleri bulmamızın faydası şu ki daha fazla kişiye bulaştırmalarının önüne geçeriz. Biraz önce e, muhterem arkadaşım, e, ona da selam olsun buradan, Profesör Kadriye Hanım da açıkladı. E, biz aslında bulaşacak kişilere bulaşmayı önleyemeyeceğiz. Ne kadar kişiye bulaşacaksa bulaşacak bu. Ama bu bulaşma zamanını uzatmak bizim iki üç açıdan işimize gelir. Bir, o ne kadar uzatırsak sağlık hizmet sistemindeki yoğun bakım kapasitesi, hastane yatağı kapasitesini e, daha rentable kullanarak herkese yarar sağlayacak düzeyde yönetmiş oluruz. Birincisi bu. İkincisi de zaman kazandığımız zaman üç tane fayda bekleriz. Şu üç faydayı ben ümit ediyorum kuvvetle. Bir, virüs insan vücudu içinde yaşamayı ve bizi öldürmeden, bizi de canlı tutarak kendisini canlı halde tutmayı başarmak için virüs de belli mutasyonlara uğrayıp ılımanlaşacak tabiri caizse. Bunun ılımanlaşmasına yakın insanların çoğunun bu hastalıkla tanışması işimize gelir. Birinci faydası bu. İkinci faydası aşı bulunması ihtimali çok kuvvetli.
Bunun ne kadar bir süre zarfında olacağını düşünüyorsunuz hocam?
Aşıya zaman kazanıyoruz. Üçüncüsü de tedavi, ilaç bulunması ihtimali çok kuvvetli. İlaca zaman kazanıyoruz. O, o nedenle ben insanlara bu üç nedeni akıllarından çıkarmasınlar.
Virüsle kim tanışacaksa tanışacak toplum içinde ama ne kadar geç tanışırsanız o kadar faydanıza ve e, hayatta kalma ümidi o kadar yükselmektedir.
Evet. E, Haydar Hocam şunu sormak istiyorum. E, bu e, birinci madde olarak yumuşama süresinden bahsettiniz.
Buyurun.
E, işte ne kime bulaşacaksa bulaşacak.
Evet.
Daha sonra e, bu bir yumuşama sürecine girecek.
Evet.
E, bununla ilgili bir zaman olarak bir tahmininiz var mı?
Evet. Vallahi biz e, bugünkü aklımızla tabii virüsün şunun şurasında ortaya çıkışı ve e, bize bulaşıp hasta edişinin macerası beş altı ayı geçmiyor.
Evet.
E, bu beş aylık e, bilgilerimize dayanarak bir akıl yürüttüğümüzde ben bir de Türkiye'nin bunu ülkeye vakayı geç alma basiretini, e, bakanlığın başarısını da üstüne koyarak biraz daha iyimser konuşacağım. Ee, bazı arkadaşlar burada öldük bittik felaket tellallığı yapıyor. Ben öyle bir şey beklemiyorum. Ee, Nisan ayının sonunda, hadi bilemediniz Mayıs'ın on beşinde biz yavaş yavaş hastalığın bulaşını da kontrol altına almayı ve Haziran sonuna kadar da sönümlemeyi başaracağız gibi geliyor bana. Nihayetinde hiçbir şey kesin değildir. Bu rezervimizi aklımızda tutalım. Ama ben Haziran ayının sonuna doğru bunu artık e, hani toplumsal korku olmaktan çıkaracağımızı ümit ediyorum. Bu yönde de Allah'a dua ediyorum.
İnşallah. Peki hocam e, bu noktada özellikle Türkiye bazında soracağım. Alınan tedbirleri yeterli buluyor musunuz?
Şöyle e, tedbirleri yeterli buluyorum ama e, insanların basiretine bırakılacak bir miktar da var, toplumun basiretine. Burada bazı toplum gruplarının e, bu basireti gösteremediği gibi bir eleştirim var. Buna da devlet yani silah zoruyla gelip insanın sağlığını koruyacak değil. Nihayetinde halkı bilin, bilin, bilinçlendirme ve bilgilendirme sorumluluğunu siz medya mensupları sonuna kadar en güzel şekliyle yerine getirdiniz. Koronavirüs e, olması gereken gündemimizdeki birinci derece önemini ilk günden itibaren aldı ve hiç bırakmadı. Dolayısıyla medya mensupları da ne kadar bilim adamı varsa tespit edebildiği onları davet ederek hep doğru bilgiyi aktarmaya çalıştılar. Buna bir Türk vatandaşı olarak ve bir sağlıkçı olarak teşekkür ediyorum medya mensuplarına bu açıdan. Tabii sosyal medyada spekülasyonlar az olmadı. Ama bunlar her zaman olacak. E, halkımızın bir e, yarıdan çoğunun grubunun da çağrılara, yapılan çağrılara hakkıyla kulak verdiğine şahit oluyoruz. Bu da sevindirici bir olay. Birçok kişinin sağlık okuryazarlığı yükseldi. Virüsün nasıl bulaştığından, bakteriden farkından, kaç gün hayatta kaldığından bir sürü bilgileri edindiler. Bunlar sevindirici taraflar. Ancak e, üzücü olan şey şu ki, e, halk sağlığında ben her zaman tekrar ederim şu gerçeği. Kimse kimsenin sağlığını kendisi gibi koruyamaz.
Değil mi?
O yüzden herkes kendi sağlığına sahip çıkmalıdır. yirmi birinci yüzyılın dünyasında yaşayan her insan bu bilince ulaşmış olmak zorundadır. Öncelik e, sıralamasında koronavirüs tehdidini daha az önceliğe alan ve e, koronavirüsün riskini alma ne uğruna alıyor dediğimizde hiç uğruna alan insanlara şahit olunca burada üzüldük. Ben burada yine de hani anlayışsız bir e, laboratuvardan, cam fanustan konuşan bilim adamları gibi olmak istemem. Evine ekmek götürmek zorunda olan insanlar, çoluğum, çocuğum, kendim öldüm ise bari koronavirüsten öleyim, e, hiç olmazsa ekmeğimi son ana kadar kazanayım diyenlerin e, sokağa çıkmasını ben gayet iyi anlıyorum. Ben de olsam çıkardım. Ancak devletimizin bu günlerde e, bir uyarım e, yetkililere, sadece Sağlık Bakanı'nın, Sağlık Bakanlığı'nın üstüne bunu bindirmesinler. Sosyal yardımlaşma, e, Aile ve Çalışma Sosyal e, Politikalar Bakanlığı'nı daha aktif çalışmaya davet ediyorum açıkçası.
Yani bu noktada evet.
Onların Sağlık Bakanı kadar aktif olmasını bekliyorum. Hem televizyonlarda hem de koydukları sosyal programlarla. Çünkü insanlar sokağa çoğu zevkinden çıkıyormuş gibi lanse ediliyor ama değil. Çoğu ekmeğini kazanmaya çalışıyor. Ekmeğin garantisinin verileceği bir beş altı ay, belki bir yılı daha net göstermemiz gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı paketler son derece sevindiricidir. Bunu tasdik ediyoruz tabii ki. Bunun hani sokaktaki sıradan esnafa, küçük e, ölçekli geliri olan insanlara nasıl ulaştırılacağının daha detaylı bilgisine ihtiyacı var insanlar. Mesela iki gün önce benim arkadaşıma berberinden telefon geldi, e, WhatsApp mesajı geldi telefonuna. Yapmadığı iki e, tıraşı için para istiyor bütün müşterilerden ki evine ekmek götürsün. Hocam koronavirüs bittiği zaman e, bu tıraşları yapayım, bana iki tıraş parası gönderebilir misiniz şu banka hesabına diyor.
Buna benzer dayanışmalar güzel ama e, kişilerin insafından çok sistemleştirilmiş böyle e, şeyleri bizim gör, daha iyi görmemiz lazım. E, buna e, dikkat çekmek istedim. Bunun dışında e, günün birinde inşallah bu koronavirüs e, badiresini atlatıp belasını savuşturunca koronavirüs bize ne getirdi, ne götürdü, neler öğretti? Bunlar için de yine o e, stüdyoda bulunan e, sayın bilim insanlarıyla konuşup e, kartların dünya düzeninde yeniden nasıl karılacağını, sağlığın önem derecesinin de ne ölçüde değişip değişmeyeceğini hep beraber akıl birliği etmek isterim doğrusu. Çok e, ihtiyacımız olan analizler olacaktır bunlar. Bilmiyorum soruya cevap verebildim mi?
Kesinlikle, kesinlikle hocam. Yani gerçekten e, açıklamış olduğunuz e, tabii birçok bağlamda ele aldığınız ama son e, raddede söylemiş olduğunuz ekonomik anlamda yapılması gerekenlerin e, ben onu anladım en azından hızlı bir şekilde bu adımların hızlı bir şekilde atılması lazım.
Evet.
E, halkın genel hatları itibariyle vatandaşın e, devletten ve hükümetten beklentisi bu yönde. Doğru mu anlamışım?
E, çok doğru anladınız. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. E, çok sağ olunuz efendim. Şimdi kısa bir araya gidelim.